99. Gazi Koşusu'nu Hulusi Çil'in sahibi olduğu 6 numaralı Cutha jokeyi Ahmet Çelik'le kazandı. Kupa töreniyle karşınızdayız. Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Ahmet Gümen kazanan atın sahibi Sayın Hulusi Çil'e kupasını takdim edecekler. Komutanı Orgeneral Sayın Metin Tokel ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Nuri Aslan kazanan atın jokeyi Sayın Ahmet Çelik'e plaketini takdim edecekler. 99. Gazi Şampiyonu Hulusi Çil'in sahibi olduğu 6 numaralı Cutha jokeyi Ahmet Çelik'le kazandı. Kupa törenini izlediniz.
Değerli yarışseverler, muhteşem tarihe adını altın harflerle yazdıran bir koşu daha ve biz programlar içerisinde de söylemiştik. Gazi şifresini çözen jokeyler Halis Karataş, Ahmet Çelik demiştik. Ahmet Çelik sanki şaşırtmadı. Cutha 6 numaralı safkan, Sayın Hulusi Çil'in sahibi olduğu safkan. Kısa sprintiyle diyoruz artık Ahmet Çelik geldi. Gökhan, ne diyorsun? Nasıl bir gazi izledik?
Sporun en güzeli 99. Gazi Koşusu'nu Cutha kazandı. Çil Ekürüsü'nün yetiştirdiği ve sahip olduğu, Yaşar Demir'in antre ettiği ve tabii ki Gazi Koşuların artık vazgeçilmez jokeyi Ahmet Çelik'le kazandı. Seyis arkadaşımızı da kutluyoruz. Harika bir koşu oldu. Gerçekten seyri zevki inanılmaz güzeldi.
Evet. Gökhan.
Ceza almıştım. 2 senedir kısmetimizde yok. Kazanamamıştık. Bu sene de karışık bir gaziydi. Bütün atların denk olabileceği, her atın şansı olabilecek bir yarıştı. Biz de güzel bir yerde konumladık. Startımız ve atımızın stili gereği. Düzlükte de o sakladığımız yerin ve gücünü düzlüğe bıraktığımızın karşılığını aldık. Ekibi ve atımı tebrik ediyorum. Çok güzel hazırlamışlar. Çok büyük emekler oluyor. 2444 tane tayın sahaya inip 22 atın Gazi Koşusu'na katılıp sadece bir kişinin kazanması bu yani düşünülür gibi değil. Bu ya hayali bile zor ve biz bu hayali gerçekleştirdik. Çok mutluyum.
Yarış içerisinde evet protesto yapıldı. Bu 2400 metre ciddi bir yarış ama rakibimize bir dezavantaj sağladığımızı düşünmüyoruz. Ve sonuçta mutlu son bizimle oldu. Çok gururluyum ve çok mutluyum. Buraya gelen herkesin emeğine sağlık. Hoş gelmişler. Nice gaziler inşallah birlikte izleyip görürüz.
Ahmet kupayı al.
Ahmet kupayı al Ahmet. Plaketi alın bir şöyle.
Mikrofonlarını da yanına.
Evet, çocuklarını da al yanına.
Geç babanın yanına. Al mikrofonları, önde kalsın. Kalsın.
Bunlar kısmet işi diyelim. Bizim hedefimiz şöyle diyelim, bütün gazileri kazanmak ama kısmetten, nasipten öteye geçemez. 8 yıl bu her kula nasip olacak bir başarı değil. Bu alnımıza yazılmış, kısmetimizde var. Bütün payı kendime tabii ki çıkaramam. Ama mesleğimdir. Elimden geleni de yapıyorum. Gelen şansları da en iyi şekilde değerlendiriyorum. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam. Teşekkürler.
Evet, Gökhan, Ahmet Çelik'in basına verdiği röportajı da izledik.
Gerçekten büyük bir başarı elde ediyor Ahmet Çelik.
8. birincilik kolay değil, dile kolay.
7 tanesi üst üste 2 yıl ara verdikten sonra 8.'yi kazandı. Yaşına bakıldığı zaman en çok gazi koşusu kazanan jokey olmaya adım adım ilerliyor.
İlerliyor.
Gerçekten bu ve benzeri yarışlarda müthiş bir konsantrasyonu var.
Onların büyümesi vesaire şeyler son derece değerli. Hanım da 26-27 tane kupamız var evde. Gazi'nin yeri boş duruyordu. Gazi'nin kupası gelmezse bu kupaları ben dedi atıyorum dedi. Allah nasip etti. Bu Gazi kupası da geldi yerine konacak şimdi. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hulusi Bey kupayı, Davut kupayı verir misiniz? Şöyle bir poz alalım. Eşinizi de alın lütfen yanınıza. Buyurunuz böyle Hulusi Bey.
Öteki tarafını kaldır. Timuçin abi çevir.
Ya şuraya gel. Ha, ben de mi geleyim yanına?